Merhaba arkadaşlar, Taze Tatlar kanalına hoş geldiniz. Bugün yine biz kızımla mutfağa girdik ve size milföyden sosisli börek yapacağız. Şimdi beş bütün milföyümüz var, şöyle göstereyim. Ayrılmamış beş adet. Biz bunu dondurucudan yarım saat, bir saat önce çıkarttık. Biraz e, buzun erimesini bekledik. Şimdi Pınar'cığım yapmaya başlıyor. Ne yapıyoruz Pınar'cığım?
Öncelikle şu çizgiden kesiyoruz. Şöyle kestik. Bunu bir daha ortadan kesiyoruz.
Evet, yani bir hamuru, bütün hamuru kaça bölmüş oluyoruz?
Dört.
Evet, sarma şeklimizi de gösterelim. Şimdi sosislerimizi de böyle dörde ayırdık. Gördüğünüz gibi dörde böldük. Şimdi evet, milföyü arasına koyuyoruz ve sarıyoruz arkadaşlar. İster kahvaltıya, isterseniz gün sofralarınıza. Şu an gün yapamıyoruz ama koronadan dolayı. Çok pratik ve lezzetli bir tarif değil mi Pınar'cığım?
Hı hı.
Sadece milföylerinizin eğer kırılmaması için arkadaşlar dondurucudan yarım saat önce çıkartıp birazcık buzun erimesi lazım. Yoksa sararken kırılabilir. Evet, şimdi aynı işlemimiz arkadaşlar milföyümüz bitene kadar devam edeceğiz. Biz genelde milföyü çikolatalı, kaşarlı veya tel peynirli de çok güzel oluyor. Değil mi Pınar'cığım? Ama bugün sosisli yapıyoruz.
Hı hı.
Eğer milföyümüz artarsa çikolatalı veya tel peynirli de yapabiliriz arkadaşlar. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz ve fırında hemen hemen bir on beş yirmi dakika milföylerimiz kabarıp kızarana kadar pişiyor. Servis aşamasında yine size göstereceğiz tabağımızı. Pınar'cığım yapmaya devam etsin. Şimdilik bizden hoşça kalın.
Çok